İzlemeyen izlemez, biz bize yeteriz amına küm.
Bekle. Hadi dur.
<laughs>
Bismillah başlıyorum dur. Herkese selam arkadaşlar. Bugün The Forest oynuyoruz. Bir değişiklik olsun dedik. 1.6 CSGO gibi FPS modlarından ziyade kendi evrenimizi oluşturmaya çalışacağız. Yanımda arkadaşım var, Mustafa. Mustafa bir selam ver.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Kendisi deli dolu birisi. Musti sen oyun kur kanki.
<laughs>
Başlayalım.
Güldürme.
<laughs>
Bu iş gözüm yaşardı. <laughs>
Hadi kanki başla.
Kanki derken. Dur. Of. New game.
Hadi kardeşim olan başlattı oynayak ya.
Normal hard, hard survival, peaceful. <laughs> Hangisi olsun? Hard yapıyorum.
Hard by hard en sevdiğim.
<laughs> Hardcore dur. İki kişilik mi açayım?
Aç iki.
Birileri katılsın mı yoksa 8 mi 8 açayım mı?
<coughs> Kafana göre aç ya. Shift kapı açılıyor değil mi?
2 oğlum tamam.
Şuradan sana katılırım ben.
Açtım.
İlk gün ne yapacağız?
İlk gün yapmamız gereken şey ne biliyor musun dostum? Bir tane temiz su bulmak. Temiz su gene. <laughs>
<laughs> Bak bence ne yapak biliyor musun?
He.
Şey yapak. Okyanus kenarını arkamıza alak. Arkadan şey olmasın en azından.
He. Ama temiz suyu nereden bulacağız?
Okyanustan içeriz işte.
Ben sana davet attım bu arada.
Tamam.
Önemli değil. İnşallah bilgisayarım kasmaz arkadaşlar. Yani fakiriz, laptoptan oynuyoruz da. Of.
Şey mi yapalım, o güzel bir ev mi yapalım ilk gün yoksa nasıl yapak? Ağaç evde yapabiliriz. Sen karar ver.
Güzel bir ev yapalım ya. Böyle dandikten başlamayalım yani, anladın mı? Ne de olsa biz bu işlerin prosuyuz.
Anladım. Tamam.
Benim velet yanımda koluma sarılmış.
Tamam. Bu animasyonu atlayalım mı yoksa biraz burada oyunun içeriğini anlatalım mı bilmeyenlere?
Sen anlat istersen oyun içeriğini bir.
Tamam.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar bu kısımda uçak düşecek. Burada evet düşüyor.
Hayır, güzel kapılar arkadaşlar.
Buraya atlıyorum. Boşluğa basıp atladım arkadaşlar. Ayılıyor zaten orada. Biz bu oyunu daha önce oynadık ama hani beraber hiç böyle düzenli oynamadık. Yanımızda birkaç kişi oluyordu. Bakalım kadim dostum Musti ile bu oyunu bitirebilecek miyiz? Karnımızı doyuralım. Musti açıldı değil mi oyun?
Açıldı. Ben şu ayarları biraz düşürmem lazım.
Beyefendi müsaade ederseniz bir geçelim. <laughs> Tipine bakar şunu. Baltamızı aldık. Şurada başka bir şey kaldı mı? Bir yemeği yemiyorum. Eğer ölürsem buradan gelir karnımı doyururum.
Biraz bize de bir şeyler bıraksaydın ya.
Herkes kendi parasıyla oynuyor Hüseyin kardeşim. Yabanilerin evinin hemen oradayım ben.
Sen uçağın yukarısına doğru mu gittin?
Tamam Musti, ben yerimizi buldum. Çok güzel burası. Çok güzel, çok.
Uçağın yukarısına doğru mu gittin sen?
Bak, beni haritadan görebiliyor. Mouse'unu çevir. Bak.
Grafik ayarları çok kötü olduğu için. <laughs>
Musti ben buraya kuruluyorum. Burası çok güzelmiş.
Tamam. Güzelse geliyorum.
Ama buraya ağaç taşımak çok zor. Hemen buraya ip sistemi falan bulmak lazım. İp bulalım ilk önce. İki tane. Buraya kurulursak çok sıkıntı. Çünkü ağaçlara çok uzak.
Ama burada boş alan iyi ya. Buraya kuralım. Dur evi ben seçeyim.
Tamam. Aa, bunu kaldıramıyor mu? Ben ağaç kesmeye başlıyorum. Bir tane hemen ağaçlık yapalım şuraya. Ben yapayım.
Tamam.
Odun lazım.
Kapısı denize doğru baksın değil mi?
Ben bir su içeyim ya.
Böyle bırakayım ya.
Suyu nasıl içiyorduk?
Eyle.
Heh. Su da zehirli ha.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi diyorum.
Aynen, burası enfeksiyon temizlemek içindi ya. Neyse hallederiz. Sıkıntı değil.
Şuna çöp koysana Musti. Ha yaptım. Hemen ağacımızı keselim. O ev bitmez yoksa.
<laughs> Bunun yeni oyunu çıktı ya.
<laughs> Hı.
Orada direkt yardımcı karakter veriyor. Odun modun topluyor getiriyor direkt ya.
Allah Allah.
Amele yapmışlar harbi diyorum.
İşin kolayına kaçtılar yani.
Aynen öyle.
Ha? C ile koyuluyor.
Acaba ilk önce böyle testere mestere mi bulsaydık ya? Ne dedin o işe?
O işler usta, onlar şeyde oluyor. Aşağıda oluyor. Hep aynı yerden vurma, etrafından dönerek vurunca daha çabuk kırılıyor.
Dikkat! Bir tane mi taşıyabiliyorduk en fazla?
Aa benim şeyin üstüne düşmese bari. Onun kafana düş.
<laughs> Yağmur başlıyor lan.
Eyvahlar olsun. Gücü bitti çarın ya. Lan.
Lan!
<laughs>
Bu tarafa düş.
Ben şunu boşaltayım, hemen geliyorum.
Akşam olmadan bitirmemiz lazım ha. Seri seri seri.
Akşam oldu zaten ya. Uyumak lazım. Karnım da acıktı.
İşte uyumak için ev lazım. <laughs>
İdareten olandan yapsak mı bir tane?
Bitiririz bence bunu hemen ya.
Yam yam geldi yukarıda.
Boş ver, görmemiş gibi yap. <laughs> Yam yam geldi <laughs> geldi.
Lan geldi geldi abo.
Şunu bir öldürelim ya.
Göremiyorum ki.
Bana vuruyor.
Abla bir sakin ol ya.
Bir de başı bundan galiba.
CD takmış ya boynuna bir de. Öl gayrı.
Kardeş, ah nevrim döndü.
Göremiyorum ki Musti, uyumamız lazım.
Heh.
Zor açtık ya bir de.
Vur şerefsize.
Ölmüyorlar. Nereye gitti görünmüyor.
Arkanda arkanda arkanda.
<laughs>
<laughs> Geber. Bu neymiş böyle ya?
Niye ölmüyor abi?
<laughs>
Vallahi Kuzey Tekinoğlu kör dövüş sahnesi.
Öldü öldü öldü.
<laughs>
Bunu yakalım ya.
Aracımız nerede oğlum, göremiyorum ki. Uyuyalım biz Musti.
Nasıl uyuyacağız?
Hemen bir çadır dikelim. Çadır ev yapalım, bekle. Koy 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 şuraya. Musti şey yok mu sende küçük odun? Öleceğiz öleceğiz çabuk. Bir şey odun modun bir şey yapsana Musti şuraya.
Yok ki bende.
Öleceğiz ha, harbi öleceğiz.
Donuyorum.
Oğlum sende çöpstik yok mu?
Ateş yak. Ateşi nasıl yakıyorduk? Yok. Ateşi nasıl yakıyorduk? Şunu yakalım da ısınalım bari.
Kanka I'ya bas, çöpstiğin yok mu hiç?
Yok yok.
Niye yok?
Attım, bir şeylere verdim.
Öldük o zaman. <laughs> Geçmiş olsun.
Allah donarak öleceğiz. Ben hemen buraya yakıyorum.
Ateşi nasıl yaktığımızı hatırlıyor musun?
Evet. D tuşuyla yakıyor.
Öldüm.
Öldün mü?
Bayıldım.
Ciddi mi diyorsun?
Hmm.
Nasıl kalkacaksın geri?
Sen kaldı ya.
Bak yere bir tane çöpstik atıyorum, onu al. Ha, verdim. Al bunu. Şeyin var mı? Kumaşın var mı?
Ateş yaktın mı sen lan?
Kumaşın var mı kumaşın?
Kumaş mı var?
Tamam, bir yere şey koy. Uzun çubuklardan koy. Birleştir sonra sağ tıkla. Oğlum Musti önümü göremiyorum, şaka yapmıyorum ha. Ha yaptım yaptım, gel uyuyalım. Çabuk gel.
Geliyor.
Wow, ne oldu lan?
Ha ben yanlış yere gelmişim.
Gel gel gel.
İlk kurulalım dediğim yere gelmişim.
Onu yık, onu yık.
Dursun, mağara var belli olsun.
Şuraya da bir tane şey koy. Çubuk koy da ben hazırladım evi.
Sen uyu uyu.
Uyu sen de uyu. <laughs> Şunu yakala ya, bir yemek yapayım da karnımız doysun ya.
<laughs>
Heh. Attım iki tane pişiyor.
Attın mı, tamam.
Yemeğe şeye devam. Çalışmaya devam hadi. Arabayı al gel. Arabam, arabam Dacia. Kırılma. <laughs> Arabanın üstüne düşüyor. Ha? Ya bunlar da ne hareketli ya.
Arabam Dacia.
Oğlum Musi sen ne yapıyorsun? Toplasana azıcık bir şeyler.
Ben yaşamaya çalışıyorum kardeşim.
Eğer buna yaşamak denirse ha?
Aynen öyle.
Alo, sesim geliyor mu? Alo.
Alo alo. Geliyor.
Alo, alo, ses 1 2 3.
Eko var eko. Evet.
Bacım git bacım, bak beni sal. Bak beni sal. Alaya mukayyer şekilde giyinmiş bunlar Musti.
<laughs>
Lan. Allah, abo tek attılar lan bana. Musti düşün.
Eve saldırıyor.
<coughs>
Ha.
Evi acilen
Ne bakıyorsun birader? Ne bakıyorsun? Gel. Gel bakalım.
ümit var, poğaça var.
Öyle
Yemek. Musti yardım et, ölüyor.
bakınca kaçıyorlar bir şey yapmayınca sen. Bak. Bak. He söyle gel.
Öldüm, öldüm.
Ulan orospu çocuklar siktir git amına.
<laughs>
Pezevenk. <laughs> Geber.
İtem düştü lan bundan. Oy.
Hava kararmaya başladı ya. Baba.
Buraya giremiyorlar bak.
Bayılttı beni. Yardım et.
Müsaade edin, bir müsaade edin. Lan öldüm öldüm, beni bayılttılar dışarı. Sakın ölme, oyun gider. Kaldır beni. Musti.
Başından gitsin nerede?
Musti evi tamamlayak. Sonra ilk bölüm bitsin. Sonra bir izleyek şeyde Discord'dan nasıl olmuş. Gel gel kaydedek oyunu.
Çabuk yatmamız lazım. Çabuk koş koş. Slot 1 kaydet.
Yok daha. Dur neyse Müslüm, bölüm bitiriyorum, tamam.
Tamam.
İlk bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Evi tamamladık. Uykuya da az kaldı zaten. Diğer bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.